Selamlar efendim, hoş geldiniz. Yeni formatımızda karşınızdayız. Bakın hemen önümüzdeki şu buluştuğumuz süre boyunca bir 10-12 dakikalık süre içerisinde neler göreceğiz? Birincisi, dünyadan yeni haberler var. 4 derece sıcaklık arttığında dünyada ne oluyor? Bizim coğrafyamızda ne oluyor? İkincisi, Aralık'ta durum nasıl? Aralık ayının ilk haftasını geçirdik. Son 3 haftasında neler görülüyor? Ayın son 10 günlük döneminde, 10 günlük dönemi içerisinde kar ihtimali halen yerinde duruyor mu? Üçüncüsü, halihazırda kar var mı? Nereler kar alıyor ve önümüzdeki 3 günlük dönemde ne miktarda kar görebileceğiz? Ona bakacağız. Sonrasında havalarımızın durumuna bakacağız. Sel riski var. Ege'de, Akdeniz'de, Orta Batı bölgelerin büyük kısmı yağış alıyor. Simülasyonlarımızla beraberiz. Ardından da meraklısına dediğimiz gibi hem kar haritalarımızı hem de simülasyonlarımızı bırakıyoruz. Saat saat nerelerde ne yağış var, sıcaklık ne durumda, kar nerelerde? Hadi başlayalım. Yeni araştırma IPCC'den, Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nden, Dünya Meteoroloji Örgütü ile Birleşmiş Milletler'in ortak kuruluşu, bağımsız bir kuruluş, 1980'lerde kuruldu ve bağımsız raporlar yayınlıyor ve çıkardığı raporda şunu ayırmış efendim. Bakın bundan önce de size 2 derecelik sıcaklık artışında, 4 derecelik sıcaklık artışında dünyada nerelerde yağış durumu ne oluyor diye bahsetmiştim. Şimdi ne yapmış? Şimdi mevsime ayırmış. Aslında suya yaklaşımı bize gösteriyor. Diyor ki kışın başka şekilde yaklaşman gerekiyor, yazın başka şekilde ya da farklı coğrafyalar yazın farklı, kışın farklı davranması gerekecek. Daha dikkatli olması gerekecek. Bakın şimdi hemen geçelim bakalım. Diyor ki eğer diyor kış dönemine bakarsak, yani Aralık'la Ocak aralığında, Aralık ve Ocak özellikle Şubat'a kadar olan dönemde baktığımızda bakın harita karşımızda diyor ki şu Güney Amerika'nın kuzeyinden çıkıp Atlantik'i dolaşıp Afrika'nın batısından şöyle gelip Cebeli Tarık'tan giriş yapıp o kurak kahverengi alanı görüyor musunuz? Bize kadar uzanıyor. Bizde nereler daha etkin durumda? Özellikle Ege ve Akdeniz, yani kış aylarında orta kuzey bölgeler biraz yağış alabiliyor. Marmara, Karadeniz 4 derecelik sıcaklık artışında ama kuraklık Ege'de, Akdeniz'de. Bu kış tablosu. Şimdi yazın ne oluyor? Yazın durum biraz daha hem coğrafya olarak farklılaşıyor hem de gücü artıyor maalesef kuraklığın. Şimdi diyor ki bakın Avrupa ile beraber özellikle bakın İspanya'yı görüyor musunuz? İtalya'yı görüyor musunuz? Perişan durumda. 4 derecelik sıcaklık artışında. 4 derecelik sıcaklık artışı ne zaman olacak? İşte o zaman tablo bu diyor. Şimdi beklenti ne?
Farklı senaryolara göre 5 derecede 6 derecede bekleniyor artışı 100 yılın sonunda. Ama ortalamada beklenti iyimser ve kötümser, orta kötümser, en kötümserlerden, uçlardan bahsetmiyorum. Yani güven aralığı yüksek olan iyimser ve kötümserlere baktığımızda iyimserde zaten 2 derece var. Yani 1,5 derece falan hayal bahsediyoruz. 2 derece ile 4 derece. Bunun aralığında muhtemelen 3,5 dereceyi yakalayacağız. Bu da bize 4 derece olursa ne olur diyor. 3 aşağı 5 yukarı gerçek olacak tabloyu bize söylüyor. Ve baktığımızda bakın İspanya, Portekiz, İtalya, Yunanistan ve biz, hatta biz de Karadeniz'in doğusuna kadar uzanıyor kurak coğrafya. Dolayısıyla yazın ve kışın farklı coğrafyalarda farklılıklar gösterebileceği ve farklı davranılması gerektiğini bize anlatıyor bu rapor. 19 ayrı model çalıştırılarak üretilmiş bir harita. IPCC'nin yeni geldi, sizlerle paylaşalım istedik. Şimdi ayın durumuna baktığımızda, yani aralığın ilk haftasının bitiminden ayın kalanına projeksiyon açtığımızda görüntü normallerde, sıcaklıklar normallerde, yağışlar Marmara ve Ege'de normalin üzerinde yağışlar görünüyor. Şimdi ayın ikinci yarısında 15'inden itibaren de soğuk dalgalar başlayacak. Bu sistemler içerisinde en sert gelebilecek sistem ayın son günlerinde gibi görünüyor. Eğer bir olası bir kar yapabilecek güçlü bir sistemin kuzeyden çıkıp Avrupa'ya dolaşıp bize gelme olasılığının yüksek olduğu tarihler ayın son 4-5 günüyle ocağın ilk günleri aralığında görünüyor. Bakalım, takipteyiz. Sırada ne var? Sırada kar haritalarımız var efendim. Karşınızda kar haritalarımız ve gördüğünüz gibi şöyle beraberce bir çalıştıralım bakalım. Kar hiçbir yerde yok yok. Evet, ilk görüntüler nerede çıkıyor? Ayın 7'si ve akşam suları şöyle Toroslar civarında, ondan sonra İç Anadolu'nun kuzey kesimlerinde, sonra Doğu Anadolu bölgesinde görünüyor. Ayın 8'inde daha geniş bir alanda kendini gösterecek şekilde. Ve dönüyoruz, bakıyoruz Ege ve Akdeniz'deki sel riskine. Bakın alçak basınç alanı batıdan gelip Marmara ve Ege üzerinden giriş yapıyor ama sistemin güçlü yağışları Akdeniz'de olacak. Bakın batıdan sokulan bir sistem var. Dönüp böyle Akdeniz'den deniz üzerinden Akdeniz bölgesine aşırı yağışlar taşıyor. Hemen dönelim bakalım şu yağışlar nerelerde kuvvetli. Bakın Balkanlar üzerinde yağışlar var ve dönüp görüyor musunuz? Akdeniz üzerinden giriş yapıyor. Çevirelim dünyayı. Bakın Antalya çevrelerindeki aşırı yağışı görüyor musunuz? Muğla dolaylarında kuvvetli yağışlar var. Yarın Salı günü Antalya'da 140-150 kilogram, Muğla'da 130-140 kilogram yağış bekliyoruz. İzmir'de kıyı kesimlerde, Aydın'da kıyı kesimlerde, Balıkesir'in güney kıyı ilçelerinde su baskınlarına ve sele karşı dikkat ama ağırlıkla yağış en fazla Antalya'da. Geçen hafta sonunda da sel vardı. Aynı miktarda yağış yine geliyor. Lütfen dikkat diyoruz. Şöyle bir yurt geneline baktığımızda Marmara'da geçişler var.
Ege'de sağanaklar var. Akdeniz'in batısından Isparta, Burdur, oradan Konya'ya doğru, doğuya doğru ilerleyip Mersin'e doğru aşırı yağışlar ilerleyecek. İç Anadolu'nun güneyinde, yani Toroslara kuvvetli sağanaklar bırakıyor. Mersin dolaylarına da sel riskine karşı dikkat diyoruz arkasından gelen günlerde. Yani ne zaman? Yarın Antalya'da, ayın 8'inde de Mersin ve çevresinde ağır sağanaklar var. Sıcaklığa baktık. Sıcaklık haritası Avrupa tabii soğumuş durumda. Oradan soğuk hava bize giriş şöyle bir yapıyor ama sıcaklıkları da indirecek zaten aşağıya. Bahsediyoruz ayın 8-9'u gibi bir dalgalanma var diye. Ama bu sıcaklık değerlerini işte kuzey bölgelerde 10 derecelere, İç Anadolu'da tek hanelere indirip sonra bir tırmanacak. Ayın 14-15'i gibi bir düşüş yönünde dalgalanma daha bekliyoruz. Efendim durumumuz bu şekilde. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın hatırlatmasını yapıyoruz. Şimdi geçiyoruz önümüzdeki birkaç günün durumuna bakıyoruz. Simülasyonlarımızı arda arda yerleştiriyoruz. Kar haritalarımızı yerleştiriyoruz. Meraklısına efendim saat saat gün gün bakabilirler. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.